İsmim Mehmet, Liman Ayık Yaşam Derneği'nde bağımlılık danışmanı olarak hizmet etmekteyim. Bağımlılık sadece bir maddeyle değil, bir boşlukta başlar aslında. O boşluk çoğu zaman evin içindedir. Evin içinde kendi düşüncelerini, duygularını rahat bir şekilde ifade edemediği için, ailesindeki gelecek tepkilerden çekindiği için sessizliğe bürünebilir. Bir çocuğun görülmüyorum dediği yerde başlar. Bir gencin anlaşılmıyorum diye sustuğu yerde filizlenen bir şey. Aile bir bireyin ilk aynasıdır. Yani aile içerisindeki ilişkiler çok önemlidir. Ailenin ilişkinin içerisindeki söylemlerinden daha önemli olan nokta ailenin yaşantısıdır. Ailenin yaşantısından kaynaklı bazı davranışlar o kişide de nüksedecektir. Aile bir bireyin aynasıdır dedik ya, ama o ayna kırılmışsa, yani aile sadece kendi kafasındaki eğitimi ya da ticareti oğluna yaşatmaya çalışırsa o ailenin içerisinde sevgi yerine şiddet içerikli konuşmalar, güven yerine kaygıya dönüşen duygular, ilgi yerini ihmale bırakmak zorunda kalacak. İşte o zaman kişi sıcaklığı başka yerlerde, başka alanlarda aramak zorunda kalacak. Ait hissetmeyecek o eve kendisine. Bir evde bağırış varsa sessizlikten kaçar. Bir evde ilgisizlik varsa tehlikeli ilgilere yönelir. Bir evde bastırılmış duygular varsa eninde sonunda o duygular patlayacaktır. İşte tam bu noktada madde devreye girer. Ama ilk olarak uyuşturucu uyarıcı maddeler değil. Kişinin o duygularını bastırmak için futbola bağımlı kalabilir, bakkalda satılan, büfede satılan sigaraya bağımlı kalabilir, arkadaş ilişkisine bağımlı kalabilir, okuldan kaçmaya, aykırı bir yaşam tarzına bağımlı kalabilir. Birçok bağımlılık oluşabilir. Ama bu bağımlılıkların dışında uyuşturucuyla tanışma noktası o diğer bağımlılıklara göre çok büyük bir haz verdiği için ilk aşamada o suni bir haz verdiği için aslında o acı veren duyguları belirli bir süre, kısa bir süreliğine bastırdığı için kişi o duyguların bir daha kendisine hiç acı vermeyeceğini zanneder. Sessiz bir kaçış yolu, suni bir teselli, sahte bir özgürlük bulduğunu zanneder maddelerle. Ama bu mesele sadece ev değil, bir de dışarısı var. Eğitim alanı olabilir, sokak olabilir, arkadaş çevresi olabilir. Yanında oturan sokağında, mahallesinde madde kullanan insanlarla tanışmak zorunda kalabilir. Onların bir kereden bir şey olmaz diyen o sözüne aldanıp o maddeyi ilk kullandığında o bütün acı veren duygularını bir anda bastırdığında bu hayatın her zaman o şekilde o acı veren duyguların hiç şekilde harekete geçmeyeceğini zannederek, öyle süreceğine inanarak bütün Sorumluluklarından kaçarak maddenin peşinde koşmaya devam edebilir. Kendini ait hissetmediği aileden bulamadığı güveni sunduğunu zannedecek o madde kullanan uyuşturucu ortamı. Çünkü o acı veren duygular artık o uyuşturucunun etkisiyle ona acı vermiyor. Ama çok kısa süreliğine de olsa onun öyle süreceğini zannedecek kişi. Toplum olarak şunu anlamalıyız ki bağımlılık sadece bir bireyin değil, hepimizin meselesidir. Çünkü bağımlılık bir hastalık, hastalığın dışında bulaşıcı bir hastalık. Yani bir çığlıktır aslında. Ve o çığlık ailede duyulmalı. İlk buna aile müdahale etmeli. Sokakta kaybolacak yoksa. Kaybolmak zorunda kalacak. Bir birey maddeye sarılmadan önce biz neye sarıldığını görmeliyiz. Onun gözlerinin içine bakıp seni görüyorum, duyuyorum, sen değerlisin demeliyiz. Çünkü ilgi görmeyen bir çocuk sevgi yerine her zaman maddeyi seçecektir. Ve unutmayın, bir kişiyi kurtarmak bir nesli kurtarmaktır. Söyleyeceklerim bu kadar da iyi günler.